Zhang Guolao, Çin mitolojisinde ve Taoizm inanç sisteminde yer alan meşhur 8 ölümsüz grubunun bir üyesidir. Genellikle Tang Hanedanlığı döneminde yaşamış, yüzlerce yıl süren uzun ömrüyle tanınan bir simyacı olarak bilinir. Zhang Guolao en çok beyaz bir eşeğe ters binmesiyle meşhurdur ve olağanüstü bir güce sahiptir. Efsaneye göre yolculukları bittiğinde Zhang Guolao eşeğini tıpkı bir kağıt gibi katlayıp cebine koyabilirdi. Yeniden binmek istediğinde ise su püskürterek onu eski boyutuna geri döndürebilirdi. Bu durum onun sahip olduğu doğaüstü gücü ve madde üzerindeki kontrolünü açıkça gösterir. Tarihte birçok imparator Zhang Guolao'yu saraylarına davet etmiş. Ancak o, siyasi yaşamdan ve dünyevi makamlardan uzak durmayı tercih ederek bu davetlerin çoğunu reddetmiştir. Zhang Guolao, halk inancında genç ailelerin ve erkek varislerin koruyucusu olarak kabul edilir. Aynı zamanda Taoist simya ve okültizm alanındaki bilgeliğiyle de tanınır. Efsaneye göre evrenin başlangıcında Zhang Guolao'nun ruhu beyaz bir yarasa formunda ortaya çıkmıştır.